Herkese merhaba ve yeniden hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikte video yapmak istedim. Yine tabii ki de kilo ve diyet hakkında ama biliyorsunuz ki ben bu süreçte birçok video paylaştım. Ve son zamanlarda paylaştığım videolarda biraz farklı. Aslında bu tamamen benim kendi kulağıma küpe olması için paylaştığım videolar. Çünkü ben profesyonel biri değilim ve bu kilo verme ve diyet sürecinde birçok hatam oldu ve hala yapmakta olduğum hatalar da var. Ve bu hataları yapmamak ve kendimi daha motive etmek için böyle o videoları paylaşıyorum ki bak sen de bunları dikkate al. Bunlar aslında doğru şeyler diyerek son zamanlarda bu tarz videolar yaptım. Aslında eğitici içerik diyemem ama benim kulağıma küpe olması gereken içerik videolar diyebilirim. Umarım bu videolar biraz size de yardımcı olmuştur. Ve bugünkü video ise bu kilo verme sürecinde aldığım yorumları topladım ve onlara genel olarak böyle bir cevap niteliğinde bir video yapmak istedim. Ve bu videoyu izleyip aklında soru olan insanlara da biraz yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ilk sorumuz kilo verme sürecinde duraksamanın yaşanması ve bu duraksamayla nasıl baş edebileceğimiz konusundaydı. Aslında kilo verme sürecinde bu hepimizin karşılaştığı bir engel diyebilirim ve bunun nedeni de birçok faktörden kaynaklanıyor. Tabii ki ben bunu da yaşadığım bu durumlar benim aşırı derecede motivasyonumu da düşürdü. Ama peki ne yapabiliriz? Bu konuda biraz bunu anlatmak istiyorum. Başlangıçta hızlı bir şekilde kilo verirken işte vücudun metabolizmaya adapte etmeye başlamasıyla bu süreç duraksamaya uğruyor ve kilo kaybı da duruyor. Peki bu süreçte ne yapabiliriz? Egzersiz rutininde değişiklikler yapabiliriz. Yememiz ve içmemiz konusunda değişiklikler yapabiliriz. Bizim inandığımız şey genellikle ve aslında yanlış yaptığımız ve bunu ben de defalarca yanlış yaptım. Olay şu: eğer ki aldığımız kalori yaktığımız kaloriden az olursa çok hızlı bir şekilde kilo vereceğimize inanmam. Evet, bu belli bir süre çalışır ama ondan sonra çalışmaz. Düşünün şöyle, mesela 500-600 kalorilik bir diyet yapıyorsunuz ve işte egzersiziniz 1000 kalori üzerinde. Egzersizde de günlük bir kalori yakımınız var. Ve bu şekilde mantıken hesaplamalar yapıldığında kilo vermeniz gerekiyor ama belli bir süre sonra bu duraksamaya başlayacaktır. Aslında bu işin bilimsel mantığı şuymuş: aldığımız kalori yaktığımız kaloriden fazla olmalıymış. Ama biz her zaman bunun tersini düşünerek hızlı bir şekilde kilo vereceğimize inanıyoruz. Bu da bizi ne yazık ki etkiliyor. Genel olarak neler yapabiliriz? Belki de vücudunuz diyet rutininize aşırı derece adapte olmuştur ve artık bir savunma mekanizması oluşturmuştur. Bu yüzden yediğimiz içtiklerimize dikkat edip farklı bir diyet rutinine geçebiliriz. Aslında temel mantık vücudumuzun alıştığı ortamdan çıkarıp onu şaşırtacak şeyler yapmamız gerekmesi.
Bu yüzden mesela her zamanki yaptığımız egzersiz rutinini değiştirerek farklı egzersizler eklersek, farklı bir diyet listesine geçersek, yani yeme içmemizi farklılaştırırsak emin olun ki kilo verme duraklama süreciniz de bitecektir ve devam edeceksiniz. Ben bu durumu kendimde yaşadım. Şöyle diyebilirim. Belli bir süre benim egzersizde harcadığım kalori aldığım kaloriden fazlaydı. Ve ben tartıya çıktığımda diyordum ki hani ben o kadar kalori yakarken neden vermiyorum? İşte bu tamamen yanlışmış. Ve diğer bir şey, sürekli aynı tarzda beslenme de aslında bizi yıpratıyor ve strese sokuyor. Bu durumda aslında bizim kilo vermemizi duraksatıyor. Ve ben ne yaptım o duraksamada artık? <laughs> Aslında bu bir bakıma ipleri koparmaydı. O irademin tamamen dışındaydı. Yiyeceğim ya. <laughs> Umursamıyorum. Sadece yiyeceğim. Yani çünkü ben diyet de yapsam, egzersiz de yapsam bu kilo duraksadı, veremiyorum ve bir an bırakma güdüsüyle yedim. İstediğim şeyleri yedim. Ama tabii spor da yaptım ve sonraki zaman baktığımda kilo vermişim. Yani aslında vücudum şaşırdı artık. Siz de duraksama dönemlerinizde dediğim gibi yeme içmenizi değiştirip egzersiz düzeninizi değiştirirseniz ve stresten uzak kalırsanız, çünkü ne kadar çok bu duruma odaklanırsanız emin olun vücudunuz daha fazla stres salgılıyor ve bu da kilo vermemizi ne yazık ki duraksatıyor. Bu süreci bu şekilde aşabileceğinizi düşünüyorum. Diğer bir soru ise işte daha az yiyorum ama hani bu diyet gibi değil. Her şeyden azar azar yiyorum ve spor yapıyorum. Bu şekilde kilo verebilir miyim? Tabii ki de bu şekilde hepimiz kilo verebiliriz. Aslında bu güzel bir şey çünkü kendini kısıtlamıyorsun ve porsiyon kontrolü yapıyorsun ve bütün alman gereken besin ögelerini alıyorsun. Aslında hepimizin günlük hayatta devam etmemiz gereken bir beslenme şekli diyebilirim. Burada aslında tek dikkat etmemiz gereken nokta şu. Her şey çok güzel. Porsiyon kontrolü var, spor var, azar azar yiyorsun ve bütün besinleri alıyorsun ama bu yediğin şeylerin ne kadar kaliteli olup olmadığına bakmak. Benim de en büyük yanlışlarımdan birisi buydu. Önceleri işte kalori dengesine göre azar azar yiyerek hani bu şekilde kilo verebileceğime ve benim bu şekilde daha mutlu hissedeceğimi ve diyeti bu şekilde devam edebileceğime inanıyordum ve bu şekilde de yaptım daha öncelerinde. Ama daha sonra fark ettiğim şey şuydu ki ben bunlardan ne kadar sağlıklı besin alıyorum? Yani ne kadar sağlıklı besin tüketiyorum? Örneğin işte sağlıklı bir atıştırmalık olarak geçiren bir market ürünü alıyordum işte. Ondan azar azar diyetime ekleyip yiyordum. Peki bu gerçekten ne kadar sağlıklı bunu bilmiyordum. Mesela hepsi tamamen evde yapılan böyle zeytinyağlı güzel yemeklerden oluşan düşünün bir diyetiniz var. Ve bunlardan azar azar yiyorsunuz, işte sporunuzu yapıyorsunuz, çok güzel.
Ama işte azar azar yiyerek bütün, bütün işlenmiş gıdaları diyetimize dahil ediyoruz ve işte paketlenmiş, işlenmiş gıdaları aslında belli bir süre sonra bu vücudumuza zarar verecek bir boyuta gelebilir. Evet, bu şekilde yine kilo verebiliriz ama büyük ihtimal yağ oranımız değişmez. Vücudumuzdaki diğer oranlarda düşüş olduğu için kilo verdiğimizi sanırız. Ve ben bu mantığa katılıyorum. Sağlıklı olduğu sürece her şeyden azar azar yiyerek, porsiyon kontrolü yaparak, sporumuza devam ederek, güzel bir şekilde kendimizi sıkmadan ve motive ederek bir kilo verme süreci yaratabiliriz. Dediğim gibi burada önemli olan ne yediğimizi sadece dikkat etmemiz gerekmesi. Ben de bu hataları çok yanlış yaptım. İşte paketlenmiş gıdalar, abur cuburlar yedim, kalorisi az dedim, bir şey olmaz dedim. İşte ya da sıfır kalori, ben bunu alayım ne olacak ki sanki dedim. Aslında bunlar kilo verdirir ama ne kadar bedenim sağlıklı bu tartışılır. Diğer bir sorumuz da kilo ve özgüven ilişkisi ve kilo verdikçe özgüvenimiz artar mı? Aslında ikisi birbirleriyle çok bağlantılı. Yani kilo ve özgüven. Kendimden örnek vererek açıklamak istiyorum bunu. Kilo aldığım dönem ve aşırı derecede kilolu olduğum dönem artık ben zaten kendime bir özgüvenim <laughs> yoktu. Yani kendime özgüven duygum yoktu. Kendime saygım yoktu daha doğrusu. Ve önceleri kiloluyken bir alışverişe bile gidip kendime kıyafet seçmek istemiyordum. Ama artık mesela bu kıyafeti giymek istiyorum diyebiliyorum. Bu açıdan bir özgüvenim geldi diyebilirim. Ama aslında bu durum tamamen size kendinize nasıl davrandığınız ile ilgili. Mesela kendinize çok kötü davranırsanız emin olun kilo verdikten sonra da bu özgüven probleminiz devam edecektir. Ama kendinizi motive edici şekilde davranır ve bu süreci de olumlu şekilde değerlendirirseniz özgüveniniz artacaktır. Belki de ben bu kendime çok kötü davrandığımdan dolayı şu an bile aslında özgüvenli olduğumu tam anlamıyla söyleyemem. Ve kendime sürekli sorduğum soru da şu: ben ne yaparsam, hani neye ulaşırsam acaba özgüvenim artık tam olur? Ve bunu düşündüğümde de bir cevap bulamıyorum açıkçası. <laughs> Aslında öncekine göre durumumdan memnunum ama tabii bu ileriki süreçlerde nasıl olur bilmiyorum ve herkesin dediğim gibi farklı bir durumu söz konusu bu konuda. Eğer ki bu konuda daha çok kendinizi hırpalıyor ve acı veriyorsanız bence özellikle özgüven konusunda psikolojik olarak destek almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde kendinize daha iyi davranıp kendinizi daha iyi motive edebilirsiniz. Ben bu kilo verme işini ne kadar sürede yaptım? Bu da aslında sorulan sorular arasında. İlk olarak benim videom nasıl 28 kilo verdim şeklindeydi. Çünkü devam etmem gereken serüven vardı ve bu yüzden ilk bu videoyu yaptım. Ve bu 28 kiloyu ben 5-6 ay içerisinde verdim. Ve daha sonra 56 kiloya düştükten sonra 59'a tekrar çıktım ve 59'dan tekrar başladım serüvenime. Ve bu 59'dan 53'e, yani 6 kiloluk tekrar bir kayıba ise böyle 3 ay kadar, 2-3 ay kadar inişli çıkışlı bir şeyler deneyerek verdim diyebilirim genel anlamda. Benim hala vermem gereken yağlarım var. Şu an sabit bir kilodayım ve uzun süredir de bu kilodayım. Bunu koruduğum için aslında mutluyum. Ama devam etmem gereken bir süreç var. Ve bunu artık süreç olarak da değil ama böyle sağlıklı yaşama tamamen geçme olarak görüyorum. Umarım bundan sonra daha iyi bir süreçte daha güzel bir şekilde kilomu verip sağlıklı bir bedene kavuşabilirim. Kilo verince işte boyumuz uzun gözükür mü ve benim boyum kaç ve göğüslerde sarkma olur mu? Bu bir soruydu ve bunu da cevaplamak istedim. Şimdi kiloluyken kilolarımızdan dolayı biraz evet farklı görünüyoruz ve kilo verdikçe vücudumuz inceldiği için de insanlar bizi daha uzun görebilir. Yani ben bu şekilde yorumlar almıştım. Tabii gerçek anlamda bir boyumda değişim oluyor mu? Hayır. Ama kilo verdikten sonra daha da inceldiğimiz için insanlar bizi daha uzun görebiliyor. Ve benim boyum 1.62. Aslında minyonum açıkçası. Ve göğüsteki küçülme olayı. Şimdi göğüs bölgemizde de, göğsümüzde de yağ olduğu için, yağ hücreleri olduğu için kilo verdikçe tabii oradan da yağlar gidiyor ve bu şekilde göğsümüz küçülüyor. Aslında bir soru da şöyleydi, onu da bağlamak istiyorum şu an. Vücutta sarkma var mı diye bir soru vardı. Şimdi benim vücudumda sarkma olmadı. Ama şimdi düşününce göğüs sorusuyla beraber birleştirince benim göğsümde sarkma oldu. Bunu açıkça söyleyebilirim. Ve bence bunun aslında benimle de ilgisi var. Çünkü ben gençliğimden beri diyeyim düzenli bir sütyen kullanma alışkanlığım yoktu ve kendimi rahat hissedebileceğim sütyenler kullandım. Ve bunlar da aslında bir bakıma desteklemeyen sütyenler diyebilirim. Ve bu yüzden de benim sarkma önceden vardı zaten. Ama kilo verdikten sonra küçülünce de hem çatlaklar oluşup bir sarkma oluştu. Ve bu durum biraz araştırdım. Göğüs bölgesindeki kasları çalıştıran egzersizler yaparsak eğer bu sarkma olmuyormuş ve ben bunu yapmadım. Ya da spor yaparken destekleyici spor sütyenleri kullanırsak bu durumda yine sarkmaların önüne geçiyormuş. Tabii ben bunu da yapmadım. Ama bu süreden sonra bir değişim olur mu bilmiyorum. Eğer göğüs egzersizlerine, oradaki kasları çalıştıracak egzersizlere yoğunlaşırsam bir şey değişir mi bilmiyorum. Ama aslında böyle bir şeyin sonucunu görmek isterim. Umarım yardımcı olur, yani denemek isterim. Ve diğer bir konu aslında çatlaklar konusu. Şimdi ben hızlı bir şekilde kilo aldığım için vücudumun her yerinde çatlaklar oluştu. Bacaklarımda olsun, dizlerimde olsun, kolumda olsun, işte belimde olsun, göğsümde olsun. Hatta benim sırtımda <laughs> bile oluştu yani garip bir şekilde.
Ve kilo verdikten sonra şöyle bir şey oldu. Çatlaklarım bazı bölgelerde derinleşti. Mesela karın bölgesindeki çatlaklarım derinleşti. Peki ben bu çatlakları işte geçirmek ya da kaybetmek için bir şey yaptım mı? Açıkçası yapmadım. Belki bu kişisel olarak değişebilir. Yani ben çok umursamadım vücudumda çatlak olmasını. Kıyafetlerden açıkçası görünmüyor çatlaklarım ve bu yüzden de belki benim gözüme batmadı. Ama tabii her kişi farklı olduğu için belki sizin gözünüzde çatlaklarınız batıyor olabilir ya da geçirmek istiyor olabilirsiniz. Bilmiyorum böyle şifa niyetine direkt geçirebilecek mucizevi bir krem ya da bir şey var mı? Açıkçası bilmiyorum ama genelde okuduğumda işte düzenli olarak nemlendirmenin önemli olduğu, işte bazı yağlar kullanarak işte çatlaklarımızı esneklik kazandırarak hani belli bir şekilde geçirebileceğimiz ama tam anlamıyla geçmeyeceği, bunun bir işte dermatologla yapılan bir işte tedavi, lazer gibi şeylerle geçirebileceği söyleniyor. Bilmiyorum açıkçası, denemedim. Yani sonuç olarak çatlak ne yazık ki bu kilo verme sürecinde ve özellikle ani şekilde kilo verirseniz vücudunuzda daha çok sarkma ve çatlak oluşuyor ne yazık ki. Bu yüzden kendimizle barışmaya çalışalım. Yani benim gözüme batmıyor ama batanların da bir şeyler arayıp bir tedavi yolu bulabileceğini düşünüyorum. Bir diğer soru ise işte diyet listemi paylaşmam konusunda ya da ekmek yedim mi bu süreçte? Bunları cevaplamak istiyorum. Şimdi ilk olarak bir diyet listesine ben uymadım. Bu çok uzun süreçte ta ki bu son birkaç kilomu verirken 2 haftalık bir diyetisyen tecrübem oldu. Zaten onu da yaptığım videolarda bulabilirsiniz. Orada diyetisyenimin bana verdiği listeyi paylaştım ve bu listeyi uygulayarak ne kadar bir değişim olduğunu video yaptım. Bunu oradan görebilirsiniz. Ama bundan önce bir diyet listesine bağlı değildim ne yazık ki. Duruma göre, o güne göre, kendi isteklerime göre bir şeyler hazırlayıp yiyordum açıkçası. Tabii bunu diyemem ki ben çok sağlıklı besleniyordum ya da çok düzenli bir beslenme rutinim vardı. Hayır, yoktu. Bu süreçte benim de birçok hatam oldu. Mesela bazı zamanlar az kalorili beslenerek çok kilo vereceğime inanıyordum. Ya da bazı zamanlar sağlıksız ürünleri çok fazla bu beslenme rutinime dahil ettim ve bu şekilde beslendim. Tabii bunun yanında sağlıklı <laughs> beslenme rutinlerim de oldu. Yani böyle inişli çıkışlı kendi deneyimde bir şeyler yaptım. Ama bu 59'dan şu anki kiloma düştüğüm süreci yaptığım birkaç böyle diyet vlogları var. Oradan bakabilirsiniz. Yani nasıl beslendiğim konusunda. Yani genel olarak ben o şekilde besleniyordum. Tabii dediğim gibi benim de hatalarım var bu konuda. Aslında daha önce de birçok kez belirttiğim gibi ilk olarak kendinizi tanıyın, vücudunuzu tanıyın ve bir profesyonel ile Bu konuda yardım alıp kendi beslenme rutininizi, size uygun rutininizi oluşturun derim. Ekmek konusuna gelince de ben ekmek tükettim. Ama dediğim gibi hatalardan birisi ilk başlarda ekmek tüketmenin bana çok zararlı olacağına inanıyordum. Ama daha sonra ben karbonhidratları tüketmenin de bizim için olması gereken şey olduğunun farkına varınca ekmeği tabii ki de ekledim. Biz zaten genel olarak bakıldığında çok fazla ekmek tüketen bir milletiz. Ama burada önemli olan ekmek konusunda ne tarz bir ekmeği bu beslenme rutinimize dahil ettiğimiz. Yani beyaz ekmek mi, işte tam tahıllı bir ekmek mi, çavdar ekmeği mi, kepekli ekmek mi? Bu ekmek türleri ne yazık ki bizim beslenme rutinimizde çok önemli bir şey. Bu yüzden beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmekleri tüketmenizi tavsiye ederim. Ve asla karbonhidratı kesmemenizi, çünkü karbonhidrat kesmenin size hiçbir sağlıklı faydası olmadığını belirtmek isterim yine de. Çünkü ben bu hataları yaptım ama siz yapmayın. Benim 28 kilo verme sürecimde yaptığım en aktif egzersiz aslında yürümekti. Çünkü evimin yanında çok güzel bir park var ve burada yürümek gerçekten bana iyi hissettiriyor ve ben de yürüyerek kilo verdim bu süreçte diyebilirim. Başta normal işte 10.000 adım limitiyle başladım. Ama daha sonra kilo verdikçe işte kendimde olan değişimi gördükçe diyeyim. Mesela ben onu 20.000 adımın üzerine çıkardığım günler oldu. Çünkü gerçekten artık daha hızlı yürüyebiliyordum. Mesela önceden bir turu bir saatte bitirebiliyorsam artık ben bir turu 30 dakikada bitiriyordum. Ve artık hani vücudum daha dayanıklı hale gelmişti ve bu yüzden de rutinim biraz artmıştı. Ve bunun yanında bir gün ise cuma günleri genelde çok fazla yürüyüş yapıyordum. Çünkü eşimle beraber akşamları yürüyüş yapıyorduk o gün ve nehir kenarında yürüyorduk. Ve o günkü yürüdüğümüz adım bazenleri 20.000, 30.000, hatta bir gün 40.000'lere ulaşmıştı diyebilirim. Yani haftada bir gün çok fazla yürüyordum ve çok uzun bir süre, mesela 3 aylık bir süre diyeyim, sadece 10.000 civarında ilerledim ve daha sonra dayanıklılık kazandıktan sonra 20.000'lere çıkardım. Bazı günler yine 10.000'ler, yani bu şekilde devamlı bir süreklilik sağlayarak adım atarak yürüdüm diyebilirim. Ve size de verebileceğim tavsiye, eğer diyet yapmak istiyor, işte kilo vermek istiyor ama bir egzersiz geçmişiniz yoksa ve kendinizi alıştırmak istiyorsanız ilk başta yürüyerek başlayıp kendinizi yavaş yavaş alıştırabilirsiniz. Ama asıl burada söylemek istediğim şey, daha sonra kendinizi artık iyi hissettiğinizde, yani hazır hissettiğinizde bu rutinine sadece yürüyüş yerine farklı egzersizleri de dahil ederseniz emin olun daha faydalı sonuçlar elde edeceksiniz. Ve diğer bir sorumuz ve gerçekten birçok hepimizin Tatlı belası olan sorun gece ortaya çıkan ya da gün içerisinde ortaya çıkan tatlı krizleri sorunu. İlk olarak ben de tatlı yemeği çok seven birisiyim ve özellikle benim en büyük sorunum sabahları uyandığımda direkt ağzıma tatlı bir şey atmak istiyorum mesela. Ve ondan sonra bazı zamanlar ben bunu yaptıktan sonra kendimi iyi hissetmiyorum. Yani aslında bu durum benim vücudum için hiç iyi bir şey değil. Peki diyet sürecinde, bu kilo verme sürecinde bu tatlı krizleri konusunda ne yaptım? İlk başlarda tatlıyı kısıtladım. İşte tatlı yersem, şekerli bir şey yersem de bu diyet olmaz, ben kilo veremem. Bu tarz düşüncelere sahip olduğum için böyleydi. Daha sonra ben diyetime şeyi ekledim. Çikolatalı badem sütünü ekledim. Çünkü kalorisi azdı. <laughs> 100 kaloriydi ve sanki bir hani çikolata içiyormuş gibi, yani sıcak bir çikolata içiyormuş gibi aşırı derecede tatlı bir badem sütüydü. Ama içerik olarak kaliteli bir üründü. Daha sonra işte bunu meyveler ile destekledim. Daha sonra bunu işte çikolatalar ile destekledim. Küçük hani parçacıklar yiyerek vesaire. Ve sonra aslında birçok şeyi yanlış yaptığımın farkına vardım. Şöyle ki tatlı yiyebilirim ama ben niye hani bunun kötü bir şey olacağını düşünüyorum kendi bedenim açısından ya da sağlıklı tatlılar yiyebilirim ya da benim tatlı krizime derman olacak sağlıklı ürünler ile bunu bastırabilirim. Bu tarz düşünceler bende başladı ve dediğim gibi tatlı kriziniz varsa bu konuda korkmayın ya da tatlı seven biriyseniz benim gibi bu konuda dediğim gibi kısıtlamayın ya da işte ben bunu yaparsam işte bütün diyetim bitecek, kilo verecek değil. Sadece bazı şeyleri değiştirerek buna devam edebiliriz. Mesela meyveleri ekleyebilirsiniz. İşte yoğurt, dondurulmuş meyveler karıştırarak işte kakao tozu çok fazla kullanabilirsiniz. Ya da yulaf ezmeleriyle bunu destekleyebilirsiniz. Kakao oranı yüksek çikolatalar ekleyerek diyetiniz içerisine bunu destekleyebilirsiniz. Aslında bakılıp araştırıldığında evde kendi yapabileceğimiz çok fazla sağlıklı alternatif olan tatlı krizimizi de önleyecek tarifler var. Biz sadece fazla bilmediğimiz için aslında farklı tarifler denemediğimiz için kendimizi biraz da kısıtlanmış hissediyoruz ya da sadece tatlıyı belli bir boyutta düşünüyoruz. Yani gündelik hayatta sürekli yediğimiz şeylerin sadece tatlı olduğunu ve bunun dışında bir şey yemenin bizim tatlı krizimizi bastırmayacağına inanıyoruz. Ama dediğim gibi farklı tarifler araştırarak, sağlıklı ürünler ekleyerek ve günlük rutinlerimize bunları dahil ederek emin olun tatlı yemenin herhangi bir bize sakıncası olmayacaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendi tecrübelerimi biraz burada paylaşmak istedim ve sorular üzerinden de kendi düşüncelerimi açıklamaya çalıştım. Genelde bu tarz sorular zaten en çok karşılaşılan sorunlar. Biraz umarım yardımcı olabildiyse ne mutlu bana ve yeniden belirtmek istiyorum ki arkadaşlar ben bir profesyonel birisi değilim ve gerçekten bu süreçte iyi sonuçlar almak istiyorsanız ve Herhangi bir hani sağlık sorunu vesaire olmasını istemiyorsanız ilk olarak dediğim gibi kendinizi tanıyın ve daha sonra profesyonel destek alın. Burası tamamen benim kendi tecrübelerim, edindiğim şeyler. Bunları paylaşıyorum. Ben mükemmel miyim? Her şeyi biliyor muyum? Hayır. Hala ben inişler çıkışlar, inişler çıkışlar bir şeyleri anlamaya çalışıyorum kendim ve bedenim hakkında. O zaman yeniden ve farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.